Alabileceği en küçük. Şimdi 5. soru için dikkatlice beni dinle. A bir tam sayı olmak üzere demiş. Eşitsizliğin çözüm kümesinde 3 farklı x tam sayısı bulunmaktadır. Buna göre A'nın alabileceği farklı değerlerin toplamı kaçtır diyor efendim. Şimdi sevgili gençler, burada şundan faydalanacağım. Öncelikle biz şuradaki mutlak 3x'i şöyle ayırabiliriz değil mi? 3 mutlak x. Peki bir diğer ifade x kare yerine şöyle yazabilir miyiz arkadaşlar? Mutlak x'in karesi. Tamamen bu bilgileri kullanacağım. Yani üst tarafı şöyle düzenliyorum arkadaşlar. Bende kal şimdi. Diyorum ki mutlak x'in karesi. Hatta onu şurada yapayım. Aşağıya yer kalsın. Şimdi şuraları siliyorum arkadaşlar. Ne kullanacağımızı söyledik zaten. Nasıl kullanacağımızı. Şimdi buradaki ifadeyi, pay kısmındaki ifadeyi şöyle yazıyorum. Mutlak x'in karesi eksi 3 tane mutlak x eksi 4 bölü. Hatta direkt payı burada yapalım. Buradaki ifadeyi köklerini bulacağım ya ben 0'a eşitledim. Eksi 4'e artı 1 dedim. Burayı da arkadaşlar mutlak x'e mutlak x dedim efendim. Bu durumda bu pay kısmını çarpanlarına ayıracak olursam şöyle yazamaz mıyım? Mutlak x eksi 4 çarpı mutlak x artı 1 bölü alt tarafta ne var efendim? X artı 4 çarpı x eksi a. Küçük eşittir 0. Şimdi bak dikkatlice bak sevgili genç. Şu an sarıyla taradığım bu kısım daima pozitif değil mi? O halde bunun işaret tablosuna herhangi bir katkısı yok. Onun için bunu hiç incelemiyorum. Geriye kök bulmaya dönüyorum. Pay kısmında hangi kökler var? Mutlak x eşittir 4 yapan x kökleri. Neler bunlar? 4 ya da eksi 4. Peki buraya bakalım. Burada ne var? Eksi 4. Burada ne var? A. Şimdi biz bunları nasıl sıralayabiliriz? Öncelikle eksi 4'ten arkadaşlar 2 tane var. Yani çift katlı kökümüz var eksi 4'te. Eksi 4'te şöyle yapabiliriz. Çift katlı ama payda da olduğu için açık olacak. Sonra arkadaşlar bir tane 4 pay kısmında var. Bu kapalı olacak. Bir tane de A var. Bak o A burada olabilir. A burada olabilir. Yani 4'ten büyük olabilir. Veyahut o A şurada olabilir. Eksi 4. İşte 4. A burada olabilir. A tabii ki payda da olduğu için ne olacak arkadaşlar? Açık olacak. Şurayı da çift kat yapalım. Şurayı da şöyle kapatalım. Veya arkadaşlar şöyle olabilir. Eksi 4 çift katlı. 4. Burada tek katlı. A bu tarafta olabilir. Peki bakalım arkadaşlar hangileri olabilirmiş? Olabilirlerin değerlerini alalım. Şimdi ben diyorum ki burasının işareti artı, burası artı, burası artı. Yani x'in bütün katsayıları pozitif. O halde pozitifle başlıyorum. Pozitif. Tek katlı kök hocam negatif. Sonra pozitif, sonra pozitif. Ha, eksi olan yerler lazım değil mi bana? Küçük eşittir 0 olan yerler lazım. Burada hangileri sağlıyor? Bak 3 tane değer varmış. Bunlardan bir tanesi 4. Bir diğeri 5, bir diğeri 6. Ardışık olarak gidecek ya. Eğer burada 4, 5, 6, 3 tane varsa A'nın mecburen arkadaşlar 7 olması gerekir. Çünkü 8 olursa bir tane daha gelir mesela.
Şimdi A'nın ilk değeri 7'ymiş, unutma. Aşağı bakalım. Aşağıda artıyla geldim. Eksi, artı, artı devam ettim. Sonra dedim ki sevgili gençler burada toplam 3 tane olmalı. Hocam 4 var. Geriye doğru gidiyorum. 3 var, 2 var. O halde A'nın bir diğer değeri de 1 olmalı. Bu da tamam. Hocam böyle bir şeyle karşılaşabilir miyiz? Burası artıyla başladı. Eksi, sonra eksi oldu, sonra artı oldu. Bakın burada arkadaşlar sadece eksi 4 ile 4 arasında bile 3'ten fazla kök var. O halde A'yı bu tarafa almak demek daha da fazla kök elde etmek demek. Yani bu durum bize uymaz. Demek ki A'nın alabileceği değerler 1 ya da 7'ymiş. Buradan 1 ile 7'nin toplamından ne gelecek? 8. Yani yanıtımız D seçeneği olacak sevgili arkadaşlar.